Merhaba, bu Genco. Genco ve arkadaşları bisiklete binmeyi çok sever ve trafikte bisiklet kurallarına uygun hareket eder. Siz de onlar gibi olun. Gelin Genco ve arkadaşları hangi kurallara dikkat ediyor, onlara göz atalım. Bisiklet dünyanın en eğlenceli ulaşım araçlarından biridir. Ancak her ulaşım aracında olduğu gibi bisikletlerin de kullanım kuralları vardır. Çocuklar bisikletlere bir yetişkin gözetiminde binmeli, kask takmalı ve bisikletlerinin ayarları doğru şekilde yapılmış olmalıdır. Bisikletinizdeki önemli parçaların periyodik kontrol ve bakımlarını gerçekleştirmeniz güvenli bir sürüş için başlıca kuraldır. Yağmurlu havalarda veya ıslak zeminde takip mesafeniz artmalı, hızınız azalmalıdır. Görüşünüzü kapatacak ekipmanlardan kaçınılmalıdır. Su birikintilerinin derinliği tehlike yaratabileceğinden gerekirse etrafından dolaşılmalıdır. Her ulaşım aracında olduğu gibi bisiklette de her zaman kaza yapma riskiniz mevcuttur. Olası kazalardan korunmak için uygun kıyafet, kask, gözlük ve koruyucu giymeyi unutmamalısınız. Sürüş öncesinde veya esnasında alkol almamak, trafikte yüksek sesli müzik dinlememek ve trafikteki diğer tehlikelere karşı her zaman tetikte olmak oldukça önemlidir. Yokuş aşağı sürüşlerde ilk olarak arka fren, sonra ön fren tercih edilmelidir. Karanlıkta zor fark edilen bisikletler etkili aydınlatma ekipmanıyla donatılmalı, sürücüler kask ve ışık yansıtan açık renkli kıyafetler giymeli, sürüş yolun kenarından gerçekleşmelidir. İki kişilik bisikletler için de sürüş kuralları aynıdır. Ancak önce trafiğin sakin olduğu yollarda pratik yapılmalı, ağırlığın fazla oluşu frenlemede göze alınmalı, senkronize olunmalı, sürüş esnasında ani ve ters manevra yapılmamalıdır. Bisiklet binmeyi daha keyifli hale getirmek sizin elinizdedir. Genco gibi kurallara ne kadar uyarsanız o kadar keyif alırsınız. Obeziteye karşı hareketlen. Pedalist.